Serdar Bey merhabalar.
Merhabalar. Sağ olun, teşekkürler ederim.
Nasılsınız efendim? Ee, öncelikle biz sizlere çok teşekkür ediyoruz misafir ettiğiniz için ve hemen böyle bir sizleri tanıyarak başlayalım. Serdar Bey'i tanıyalım, bu sektörle tanışma hikayeniz.
Sektöre üç yıl önce girdik. Daha önceki işimiz farklıydı. Ee, hala devam etmekte. Ee, fabrikamız yaklaşık beş bin metrekare kapalı alanda mevcut faaliyetini göstermektedir. Yaklaşık personel sayımız otuz ile otuz beş arasında değişmekte. Ürettiğimiz üç tane e, kalıbımız var. on iki metre flybridge'li, on bir metre kupe ve dokuz metre Fisher Amerikan tarzı tekne kalıplarımız var.
Bu şekilde de faaliyetleri devam ettirdiğinizi söyleyebiliriz ama zor bir iş bu iş. Hataya yer yok. Bu başarıyı ve istikrarı neye borçluyuz peki firma olarak Serdar Bey?
E, işimizi sevmeye, süreklilik sağlamaya, insan ilişkileri ve pazarlama yet- yetimize, üretim teknolojilerine, bilgimize borçluyuz.
Evet ve yaptığınız bütün işlerin de arkasındasınız tabii firma olarak.
Kesinlikle evet.
Üretmiş olduğunuz bütün ürünlerin diyebiliriz aslında bu noktada.
Doğrudur.
Ee, uzman da bir kadroyla çalışıyorsunuz. Şimdi otuz otuz beş kişilik bir istihdam var ama hepsi alanlarında uzman arkadaşlar sanırım.
Kesinlikle. Onları bulana kadar yaklaşık yüz elli iki yüz kişiyle çalıştık ama işlerinden kala kala sadece otuz beş tane uzman ekibimiz kaldı.
Yani ciddi bir eleme olmuş bu noktada.
Kesinlikle.
Peki bölge olarak nerelerle çalışıyorsunuz?
Hemen hemen Türkiye'nin her yeriyle çalışıyoruz. İstanbul'dan başlayın da Antalya bölgesine kadar, e, e, Karadeniz dahil olmak üzere müşterilerimiz mevcut.
Arz talep meselesi aslında.
Kesinlikle.
Peki hedeflediğiniz yerde misiniz Serdar Bey? Şöyle bir geriye dönüp bakınca hayal ettiğiniz nokta burası mı firma olarak? Ya da hani bundan sonra bu hedeflerinizde, projelerinizde kısmetse tabii neler olur sizler için?
Hedefimiz tabii ki e, ihracata e, adım atmak. Hatta birkaç tane ihracatımız oldu. E, hedefimiz yüzde altmış yurt dışı, yüzde kırk yerli imalat. E, yeterli bilgi, tecrübeye sahibiz. Biliyorsunuz ekonomik kriz dolayısıyla iç piyasada bir ağırlaşma var. Fakat yurt dışı atraktif. Yurt dışında da e, başarılı olmanın en büyük sırrı e, ekibinizin kuvvetli olması, üretim e, teknolojileriniz ve know-how'ınız tabii ki. Bilgi ve tecrübe çok önemli bu konuda. Uzman kadro ve ekipman.
Evet ya bir puzzle parçası olarak düşünürsek hepsi yerli yerinde olmak zorunda.
Kesinlikle. Evet.
Gelişen bir teknoloji var, bunu göz ardı etmemiz imkansız.
Edemiyoruz. Doğru.
Aslında böyle hedefte hayalde iş bitmiyor. Yaşam boyu da devam ediyor.
Kesinlikle.
Biz bir yolda başarılar dilerim efendim sizlere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Son sözlerinizi alalım mı? Buradan ekran başındaki müşterilerinize, gençlere, tüm Türkiye'ye aslında neler aktarmak istersiniz? İstikrarlı ve tecrübeli bir isim olarak efendim.
Ee, deniz tutkunları için e, biz de burada aşkla ve sevgiyle e, elimizden geldiği kadar en iyi kalitede ve teknolojide siz müşterilerimizi memnun etmek için üretim yapmaktayız. Fabrikamıza bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Biz de herkesi buraya davet ederek bu röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Başarılarınıza daim olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoşçakalın efendim, sağ olun.
İyi günler. Sağ olun.